Evet, her dört kişi buraya.
Ben
Hadi çıkartın bakalım üstünüzü. Defne.
Defne, ne öğrendin anneciğim? Defne, ne öğrendin? Ne öğrendik?
Alacağım onları. Defne, bu bebeklere baktığın için kazandığın para. Şimdi seni İçeri alamayacağım çünkü orası 6 yaştan başlıyor.
Oo, para mı kazandın?
Biraz da organları böyle açık, etkilenirsin diye alamayacağım.
Tamam.
Sen o sıra ablaya ya da anneye sürpriz yapıp parfüm yapabilirsin. Olur mu? Bir kendine yap, bir de anneye sürpriz yap, tamam mı?
Koklayacağım ama. Olur mu? Dur önlüğünü alayım. O para senin. Burada kazandığın parayla sen şimdi kendine parfüm alacaksın ve onu eve götüreceksin, tamam mı?
Ablana mısır alalım, tamam mı, kazandığın parayla? Mısır yaptıralım ablana, olur mu anneciğim?
Hadi gelin bakalım büyükler.
Hadi bakalım, hadi gel.